Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin kırk ikinci bölümünden yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. Tabii ki videomuzda diğer kamera arkası görüntüler de bulunmaktadır. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.